Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir ZIR orijinal Kartal çekeceğiz. Arabayı satın almadım. Keşke alabilsem. Araba bir yakın bir arkadaşımın babasına ait. 22 senelik sahibi arabanın. Araba hatasız, kazasız, boyasız. Arabayı şöyle, arkadaşımın babası maneviyat olduğu için tutuyor, satmak istemedi. Arkadaşımın durumu yerinde, güzel bir arabaları var. Fakat bu arabanın işte zamanında maneviyat olduğu için, zamanında bir arabadan ekmek yedikleri için, bir yaşanmışlıklar olduğu için satmak istemiyorlar. Bugün bu arabayı arkadaşım yoğun çalıştığı için benden de rica etti. Tabii ki dedim videoda çekerim seve seve, arabayı da sevdiğim için, Tofaş kullanmaktan ayrı bir zevk aldığım için arabayı egzoz muayenesine götürmemi istedi. Tabii ki de dedim. Arabayı da hem bir yandan da tanıtmış olurum. Arabamız hatasız kazasız ZIR orijinal Kartal. Yani inşallah satarlarsa arabanın ilk talibi benim. Arabamız 97 model düz Kartal. Yani benim için Kartal'ın şöyle bir yeri var. Benim ilk araba kullanmayı öğrendiğim araba Kartal'dı. Biz de Instagram'dan takip eden arkadaşlar biliyorlar. İlk arabam da Kartal'dı. İlk alıp sattığım araba da o değildi. Fakat babamın bir Kartal'ı vardı ilk kullanmaya başladığım. Yaklaşık bir 14 yaşındaydım. Arabayı kaçırdım bir hevesle. Kullanmaya başladım böyle Kartal. Şöyle Kartal, böyle Kartal. Biz pazarcılık yapıyoruz, arabayı mal dolduruyoruz. Ben araba akşam olsa da araba kullansam diye böyle delileniyorum. O yüzden farklı. Bir Tofaş projesine başlarsam da ilk yapacağım araba Kartal olur. Şu anda bütçeden dolayı böyle araba alayım, modifiye edeyim kısmına giremiyorum maalesef. Zaten çok düşük bir bütçeyle araba alıp satarak geçindiriyorum kendime. O yüzden böyle yine eş dost arabalarıyla çekim yapıyorum. Örnek veriyorum, işte eş dost arabası dediğim arkadaşımın arabası gidecek. Egzoz muayenesine girecek. Arabanın rengi soluk. Neden soluk? Araba yatmış çünkü kirlenmiş, tozlanmış, güneşten yanmış. Rengi çok tatlı bir renk ama yani biraz da toz var şu anda. Mesela rengini şöyle yaparız. Bir pasta atılsa araba parım parım parlar. Kapı içlerinde çürükleri var arabanın. Şu mesela kapı kolunu kırılmış, jant kapakları yok. Lastikleri güzel durumda. Araba derli toplu bir araba yani İstanbul'da böyle bir arabanın kalmış olması çok mucizevi gibi bir şey. Bakın şu kapı sesini genelde hani TikTok'ta şey yapıyorlar ya, şöyle bak.
Yok serçe parmağımla kapandı. Yok çizik, yok kordona bak. Şimdi arkadaşlar macunla görüyoruz sanayide bir dünya kordon yapıyorlar. Bak şu sesi şöyle dinle. Bunu ya arkadaşlar şu kilitçiye verince sana yapıyor, değiştiriyor yenisine. Şıkır şıkır açılıyor, kapanıyor. Şimdi 20 yaşında 25 yaşında arabanın şöyle böyle olmasına imkan yok. Bak bu araba orijinal ne olmuş? Şuraları görüyor musunuz arkadaşlar? Paslanmış, çürümüş. Yani bunların olması normal, muhtemel. Bak şuralarda var yani çürümeler. Bu şimdi bunu yok diyen arkadaş hani Anadolu'nun arabalarında illaki vardır. Sıfır gibi olanı da vardır da yani. Şurada da bir Tofaş'ımız var. Olur mu? Olur yani şimdi bunlar arabanın içinde az bir şey çürük var diye çöpe atacak değiliz. Araba zamanında işlemini yapmış arabanın. Şimdi Tofaş ne kadar sevsek de şu bir gerçeği var. Sacı zayıf bir araba. Bak şu kapı işlerinde az bir şey var. Bu araba bu arada yani öyle çok çok açık yerlerde kalmış bir araba değil. Çoğu zaman da hani garajda, otoparkta tutulmuş bir araba. Ona rağmen bu hale gelmiş. Bakın şu araba. Şimdi bu araba hani çürümemiş olması imkansız ya. Kaç yaşında araba yani? 25 yaşında araba. Bu araba bildiğimiz 22 senedir bildiğimiz kadarıyla bu arabanın hiçbir kazası olmadı. Ufak tefek yine olmuştur da tampon değişmiştir. Hani boyanan, ellenen, değişen bir yeri olmadı. İçi haliyle kötü. İçi de orijinal arabanın. Yani orijinal dediğimiz tabi bu halde yani. Koltukları kendi koltuğu solmuş, yıpranmış, yırtılmış, ezilmiş, bükülmüş. Göğsümüz çatlamış güneşten. Bakın. Üzerinde ilk teybi var hala. 200 kadranımız var. Araba 97 model olduğu için galiba bunlarda 200 kadran oluyordu. Şurası kopmuş. Yani böyle bir araba şimdi araba iş görmüş. Şimdi arabaya bindik, bir anahtarımızı taktık. Bir kontağımızı açtık. Vitesimizi aldık boşa. Arabamız bu arada 17.000 yazıyor da şöyle arkadaşlar, Tofaşlarda 173.000 değil bu. 99.000'e kadar çıkar. Ondan sonra sıfırlar. Bu araba herhalde bir kere sıfırladı diye tahmin ediyorum. Bildiğim kadarıyla. Hani şöyle de göstereyim okunmuyorsa. 173.000 yazıyor. Bir kere sıfırlamış. Pardon, 17.000 yazıyor. 117.000'de falan herhalde tahmini. Ama hani şöyle yazıyorlar. Araba 120.000'de, 200.000'de Tofaş'ın. Abi kaçıncı sahibisin? 15. sahibiyim. Veya kaçıncı sahibi olduğunu bilmiyor adam. Arabanın yani o kilometrelerde olması imkansız. Şimdi arabalar kullanılmış arabalar. Bu araba nasıl kalmış? O çok nadir yani. Dediğim gibi 22 senedir sahibi olduğu için adam sadece hafta sonundan hafta sonuna kullanmış. Saygıdeğer amcamız. Öyle kalmış araba.
Şöyle bir yarım marş olmasa da yani canavar gibi basıyor. Bu düz kartallarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim Kartal'da da öyleydi. Bunun geri vitesini atmak için şöyle önce avucunuzun içiyle aşağı doğru bastırıp sonra geriye atıyorsunuz. Diğer türlü kolay geçmez. Hani geçen de vardır da belki orijinali böyle diyebiliyorum ben yani. Bu araba orijinal olduğu için anlatayım. Şurada Atiker LPG göstergemiz var. Canavar gibi de çalışıyor maşallah. Arabamızda çalışmayan hiçbir aksam yok. Kornası da çalışıyor. Bakın şurada saat var. Şu saati görebiliyor musunuz? Bu saat yani kolay kolay hiçbir Tofaş'ta çalışmaz. Bakın şu lamba yani şuradaki aynı <laughs> olmaz. Ya bunlar tabii şey değil, özellik değil yani bu arabalara göre ama bakın şu çakmaklığına kadar çalışıyor yani şu. Çakmaklık atmaz. Şöyle basarsın. Şunları kaldırayım. Isınınca şey yapar. Çakmaklığına kadar çalışıyor ya araba. Şuradan da ısındığı belli olur. Yani bunlar artılar arkadaşlar. Kaç tane Tofaş'ta şimdi adam 20 bin liraya Tofaş alıyor. Çakmaklığı çalışmıyor. Baktığında yani şimdi çakmaklık çok takılınacak bir şey değil ama Tofaş'ta zaten kaç tane özellik var ki çalışabilecek. Arabamız düz kartal olduğu için camlarımız manuel. Camı açıyoruz az bir şey. Cam olmazsa olmaz. Şu bak şu Tofaşlarda bir de şu vardır. Güzel gaz yemesi yani arabaya şu şöyle şöyle yani hiç boşluk yok araba. Ha bak bu arada el frenini çektim. <laughs> El freni lambası bile yanıyor yani. Şu gaz yemesi çok önemlidir benim için. Tofaş'ta yani güzelliği gaz yemesinden belli olur. Tabii ki de hidrolik değil. Bazılarında var hidrolik ama bu değil. Düz kartal olduğu için. Şöyle bir çıkarayım arabayı şuradan. Ondan sonra bir de egzoz muayenesine gidelim. Orayı da çekelim. Uzun zamandır Tofaş kullanmıyorum. Ama yani özlemişim ya. Şimdi hakikaten şu arabayı şöyle kullanınca insanın böyle geçmişi geliyor aklına. Tofaş. Ya hakikaten zevk veriyor yani. Bak şuradan da bir Doğan Seleks'imiz çıkıyor yemyeşil. Şöyle bir iç çektim yani arabayı kullanırken. Aa, baba şöyle yani yeni arabalar keyif vermiyor ya. Bilmiyorum bu eskiye meraklılığım niye. Bayağı keyif alıyorum yani eski arabadan. Şimdi tamam güvenlik önlemi yok falan filan. Arabada klima yok, yanıyorsun veya kalorifer tutmuyor, üşüyorsun. Ama bir başka ya, ne bileyim şu eski arabayı kullanmak keyif veriyor. Şimdi arabayı da bir yandan incelerken ya dedim ki keşke hakikaten satsalar da tam projelik yani şeye değecek bir araba. Geç geç. Arkadaşa da yol vermiş olalım.
Şimdi bir yandan kırmızı, şimdi 3 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun. Arabamız orijinal, toplamaya değecek bir araba, çürüğü az, yok denecek kadar az. Arabanın sorunu yok, her şey çalışıyor yani arabayı toplamak derken arabayı güzel bir pastacıyla abi belki tampon değişir, panjur değişir, böyle solmuş plastik aksamları, içe güzel bir koltuk değişir. Hani yapılacak böyle bir aksesuar olur, keyfi koyarsın binersin. Ama benim henüz şimdi o keyfi kenara koyacak bir param yok, o yüzden yapamıyoruz. Ama elbet bir gün neden olmasın. Egzozcuya geldik arkadaşlar bu arada. Şurada yaptıracağız egzoz muayenemizi. Geçelim içeri, oradan tekrar çekelim. Şimdi arkadaşlar egzoz muayenemizi yaptık. Olumlu geçti, canavar gibi. Arabamızda ya çok güzel bir ses var böyle, süper gaz yiyor. İşte orijinallik demek böyle bir şey şimdi arkadaşlar. Araba istediğin kadar yaptır, macun yaptır, kaporta yaptır, tavan eklettir, komple boyattır, sunroof açtır, tavan açtır. Şimdi orijinallik öyle bir şey değil ya. Şu motor sesi mükemmel ya. Şimdi arkadaşlar yaptırdık muayenemizi. Arabayla işte vaktimiz var. Bir hazır bulmuşuz, bir saat bir tur atalım. Gerçekten keyif veren bir araba ya. Şöyle şöyle hani koltuğumuz hafif yatık olacak. Şu vitesi şöyle bir atacaksın, hissedeceksin. Yeni arabayı kullanıyorsun. Bir zevk vermiyor. Şimdi kesin abi yanlasaydın bir sıfır çizme yapsaydın şöyle böyle diyen arkadaşlar olacak. Araba benim değil arkadaşlar. Yine söyleyeyim. Araba emanet bir araba. İnşallah bir gün benim olur bu araba veya bunun gibi orijinal bir araba yakalarsak toplarız elbet bir gün. Tofaş projesi yaparız. Ondan sonra bir yanlama, sıfır çizme, trafiğe kapalı alanda öyle bir şeyleri yapacağız mutlaka. Elbet olur. Arabamız yağ gibi gidiyor ya. Hakikaten keyifli bir araba. Bu şekilde şehir içi kullanılır ama yani şimdi hiçbir güvenlik önlemi olmadığı için öyle yok 150'ler, 170'ler, 200 basmalar gerek yok. Öyle süratleri kaldıracak bir şey değil yani. Şimdi arabayla en ufak bir şey gelseniz Allah'a emanetsiniz, dağılır gider. Arkadaşlar böyle bir videomuz oldu. Şimdilik kendinize sağlıcakla bakın. Bu arada Albiye videosunda arkadaşlar abi niye incelemedim, bu 10 dakikada araba mı alınır? Vallahi ben normalde de 10 dakikada bir arabayı almaya karar veriyorum. Fakat arabayı zaten aldığım için incelemeye gerek duymadım. Ben baktım videodan önce de. Şimdi farklı videolarda inşallah tanıtacağım. Arabayı toplarken de şurası da böyleydi, burası da şöyleydi. Araba genel anlamıyla düzgün. Onların hepsini göstermiş olacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.